Yeni yapılanmaya giden Avrupa Türk Demokratlar Birliği İsviçre Şubesi, Hilton Otel'de düzenlenen tanıtım toplantısında yeni yönetimini kamuoyuna tanıttı.
Her şeyden önce pek çok kişiye, birçok değerli kardeşime, arkadaşıma şükran borçlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hayırlara vesile olur.
İsviçre'de birinci yıl sunumu yapıldıktan sonra yeni yönetimin tanıtımına geçildi.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Her geçen gün İsviçre'nin her bölgesinde mahalleye varasıya kadar tabana ineceğiz. Gördüğünüz üzere on üç birimimiz var. Aramızda yine kıymetli iş adamlarımız bu başkan yardımcılığı olarak da görev alacaklardır. Ben tekrar hayırlara vesile olsun diyorum. İnşallah bundan sonra hep birlikte güzelliklere vesile olacağız. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Araştırma Geliştirme Başkanı Nagihan Kesat yeni görevinde hayırlı
Yeni dönemde Merkez Karar Yönetim Kurulu kırk beş kişiden oluşacak. Yeni yapılanmada on üç kişi Merkez Yürütme Kurulu, beş kişi Denetleme Kurulu ve beş kişi Disiplin Kurulu'nu oluşturacak. Avrupa Türk Demokratlar Birliği Genel Başkanı Süleyman Çelik, yeni yapılanma hakkında katılımcıları bilgilendirdi.
U E T D İsviçre Teşkilatımız bir buçuk yıllık bir teşkilat ama diğer teşkilatlarımıza örnek teşkil edecek kadar çok faaliyet yapan, çok faal bir teşkilatımız. Genç bir U E T D İsviçre Başkanımız var. Her hafta bir etkinliğe imza atıyor. Bu dönemde daha çok büyük işlere imza atacak. Bugüne kadar çok yüksek düzeyde yapmış olduğu programlara paralel olarak da bundan sonra yeni yapılanmayla birlikte daha çok halka da inecek. Nerede İsviçre coğrafyası içerisinde bir vatandaşımız varsa oraya ulaşacaklar inşallah. Bunun yanında U E T D İsviçre bugüne kadar hiçbir S T K'nın yapmadığını da gerçekleştirdi.